Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bigo Live'de yayın açtığınızda gereksinimimiz olan bazı şeyleri öğreteceğim. Ayrıca de ajans hakkında bazı bir şeyler öğreteceğim. Hadi o da yetmedi. Bir de yeni yayıncı alımlarındaki süreci anlatacağım. Onun için bu videoyu ve videolarımı takipte kalın. Soru sormak istiyorsanız, bir şeyler yapmak istiyorsanız muhakkak bana ulaşın. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konum Bigo'da yeni sistem neler değişti ve bazı yayın açarken yapmanız gereken şeyler, yayıncılık nasıl olur, bunlar hakkında size bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, şu an burası benim Bigo içerisinde açtığım yayın portalı. Şu an kameranın karşısında olan kişi, yani ben yayıncıyım. Size şunları öğretmek istiyorum. Yayını açtığınız zaman şu yukarıda birçok yer var. Bunlar ne işe yarıyor? Mesela kendi resminizin altında fasulye işareti olan yer sizin topladığınız hediyeleri ve yaptığınız kotaları anlatıyor. Yani bu sizin hesabınıza gelecek olan paralar oluyor. Bunları günlük çekim yapabiliyorsunuz ya da aylık olarak kotalayı tamamladığınızda bir daha para çekmiş oluyorsunuz. Yani iki defa para kazanıyorsunuz. iki iki. Ondan sonra arkadaşlar hemen yanda fotoğraflar içerisinde insanlar var. Yayınınızda kaç kişinin olduğunu gösteriyor. Oraya tıkladığınız zaman seri olarak aşağı doğru insanlar iner. Onları görmüş oluyorsunuz. Onun yanı sıra aşağıda chat'in altında üç tane çizgi var. Bu üç çizgiye tıkladığınız zaman burada güzellik dendiğinde kendinize makyaj filtreleri uygulayabilirsiniz. Bir tane kadın deneyelim mi? Tıkladım. Geldi. Şekil A'da burada bunu ayarlayabiliyorsunuz. Işığını, görselini, makyajın ne kadar olması gerektiğini falan. Ondan sonra mesela burada güzellik insan tarzı, işte günlük temel falan bu şekilde gidiyor. Güzelliğe geri geldik ve kapattık. Şevi hoş geldin tatlım. Bir daha tıkladık. Burada sihir var. Sihire tıkladığınız zaman arkadaşlar şu an ekranınızda birçok kullanabileceğiniz animasyon efektleri çıkıyor ve bunları yüzünüze tanımlayabiliyorsunuz. Kadınların var, erkeklerin de var. Şöyle bir takalım. Bakalım ne olacağız. Oo, WhatsApp çok acayip olduk ya. Bir şöyle takalım. Bu neymiş? Hadi bunu takalım. Et je m'appelle Anna, comme ci, comme ça. Bonjour madame, monsieur. Bu neymiş? Dayı Sivaslı'ya kardeş ha. Aykin mi? Adana ile Sivaslı olabilirsiniz. Bunu taktığımda ne oluyor? O ben e, Brezilyalı falan. Bu neymiş? Evet sayın yolcularımız, uçağımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Gibi gibi arkadaşlar birçok efekt bulabilirsiniz. Ama şaka sahibi olduk. <laughs> Ele mesela habibi.
Hı? Şu neymiş? Oh, what's up? What's up? Bu da böyleymiş arkadaşlar. Yani yayın açtığınız zaman bu efektleri kullanabiliyorsunuz. Bu efektler üzerinden de istediğiniz animasyonları kendinize ekleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlar yayınınızı açtıktan sonra P K denilen kısmı insanlar çok soruyor. Bu P K nedir? P K arkadaşlar karşılıklı eşleştirilen bir ekranın ikiye ayrılmasıyla iki tane yayıncının karşılıklı birbiriyle yarışması. Yani bunlar yarışırken nasıl yarışabiliyorlar? Bu yayıncıların kendilerine ait artık arkadaşları, dostları ve onları destekleyen insanlar oluyor. Bu insanlar hediye atıyorlar ve bu hediyeleri en çok hangi taraf kazanırsa o kafasına bir tane taç alıyor. P K resmi ise, hemen altını çizelim. P K resmi ise ajans P K'sı, aile P K'sı olarak geçiyor. Bunlar da kaybeden de çok az olsa da bir para ödülü, yani fasulye ödülü alıyor. Kazanan da daha fazla para ödülü almış oluyor. P K'ya başlamak için örnek olarak aşağıda P K yazar. Ona tıkladığınızda listeniz çıkar. P K atacağınız kişi sizinle arkadaş olması gerekiyor. Olmadığı zaman arama butonu olarak yukarıda, mesela nerede yukarıda? Arkadaş, ajans, aile diyor. Öne doğru gidiyorsunuz. Yuvarlak bir tane mercek yer var. Oraya tıkladığınız zaman şöyle bastığınızda burada kullanıcının kimliğini yazarak onu bulabilirsiniz. Onun dışında buraya geldiğinizde P K'lar resmi ise on dakikalık bir P K'dır. bir V bir V'de kalır. En yukarıda saat işaretinin yanında bir tane dişli vardır. O dişliye tıkladığınız zaman burada tahmin modu, kazanç vesaire bunlar aç-, açılmasına gerek yok. Şurada zamanı tıkladığınızda on dakika yapıyorsunuz. Şöyle çekip kaldırdığınızda on dakika yapıyorsunuz. Onayla deyip geri butonuna tıklayıp buradan P K atacağınız kişiyi seçip davet ete bastığınızda P K'nız başlayacaktır. Yani buna dikkat ediyorsunuz. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu işlemleri yaptıktan sonra yayınınıza gelen insanları chatinizden takip etmeniz gerekiyor. Yani nasıl oluyor bu? Şevi hoş geldin, merhaba nasılsın, bugün neler yapıyorsun gibi sizinle birlikte iletişim kuracak insanlarla muhabbet edip sohbet ediyorsunuz. Ve bu insanlar sizi tanıdıkça veya tanımadan da hoşlandıkça hediyeler atmaya başlıyor. Tabii ki burada yetenekler çok önemli. Bir, konuşma, iki, vizyon, arka ışık vesaire, oturma yerleriniz, tripod ışığınız. Bunun yanı sıra ise yetenekli dediğim kısımda tiyatrocu olabilirsiniz, şarkı söyleyebilirsiniz, profesyonel dansçı olabilirsiniz. Bunlar ayrı bir kategoridir. Ama en azından yayınınıza gelen bir insanın yüzünü güldürebilir, onunla güzel sohbet edebilirsiniz. Yani olayın en büyük mercek kısmı da budur.
Başka aklıma gelenler arkadaşlar, mesela şurada fotoğrafımın altında tıkladığımız zaman günlük görev yerleri vardır. Bunları yapmak mecbur değildir ama yaparsanız gerçek zaman yoğunluk listesine girebilirsiniz. Burada listeleri görüyorsunuz. Bu listelere girdiğiniz zaman fenomenliğiniz artar. İnsanların sizle olan iletişimi daha fazla olur. Bunun yanı sıra hediye almak yayınınızı yükseltir. Sizinle chatte muhabbet etmeleri size gene bir yayın yükseltme sağlar. Guest'iniz dediğimiz kısım, bir insanı yukarı alacağınız zaman isminin üzerine tıklarsınız. Canlı konuğa bastığınız zaman şuraya guest'e doğru çıkar. Kabul ederse guest'e gelir. Kabul etmezse bağlantı kesilir ve aşağıda kalmaya devam eder. Bunu da arada Şevin'in üzerinden öğretmiş olduk. Yayıncılık çok güzel bir şey arkadaşlar. Yeter ki isteyin, yapmak isteyin. Yapıp da başaramayacağınız bir şey yok. Bu arada demo konuları artık değişti. Demo konularımız şöyle oldu. Eskiden yayıncı olmak için demo vermek zorunda idiniz. Artık demo vermiyorsunuz. Ajans size bir tane link atıyor. O linke tıklıyorsunuz ve ajansınıza WhatsApp grubundan yaşınızı, yaşadığınız şehri, mesleğinizi, bu üç kriteri söyledikten sonra yayıncılığınız onaylanıyor. Yayıncılığınız onaylandıktan sonra ikinci aşama olarak nasıl kazanacağınız, kaç saat yayın açmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların bütün bilgilerini alıyorsunuz ki altını üstünü her tarafını çizerek söylüyorum. Arkadaşlar sizinle ilgilenecek bir ajansa girin. Gidip bir ajansa girersiniz. Burada yayıncılıktan soğursunuz. Yayıncı mı oldum dersin, başka bir şey mi oldum dersin. Bunu çözemez. Onun için yayıncı olmak için öncelikliniz sağlam, dürüst bir ajansa girmeniz. Bu ajansa girdikten sonra öğreniyorsunuz ki sizleri aramızda görmek isteriz. Ajans için de bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda yorumlarda YouTube mesajlarından veya bana Instagram üzerinden, olmadı WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu ulaştığınız numarada bizzat benimle iletişime geçmiş olacaksınız. Ajansa kayıt işlemlerinizi bizzat ben yapmış olacağım. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. O bir Türk kanalı takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. İyi bakın. Allah'a şükür, Hakan şükür. Ay yoruldum kız. Videomun devamı için ve bunun gibi içerikler için kanalımı takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Like atın, invite atın, tekme atın, tokat atın ama bir şekilde bunu insanlara paylaşın ve videolarımı izleyin ki size etkileşim sağlayacaktır eminim. Kendinize çok iyi bakın. Bir daha bakın, aynaya bakın. Olmadı bana bakın. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. O bir Türk kanalı.